Merhabalar arkadaşlar. Hepiniz kanalıma, mutfağıma, evime hoş geldiniz. Bugün sizlere muhteşem bir tarifle geldim. Hep beraber tavuk şiş yapıyoruz. Buyurun geçelim yapılışına. Öncelikle arkadaşlarım burada bir kilo kadar irice doğrattığım kuşbaşı tavuğum var. Üzerine iki diş sarımsak rendeliyorum. Bir tatlı kaşığı tuz ilave ettim. Bir tatlı kaşığı da domates salçası ekledim. üç yemek kaşığı da yoğurt ekledim. Burada pul biber, karabiber, kimyon ve kekiğim var. Baharatlarımı da ilave ettim. Ve bir kahve fincanı kadar da sıvı yağım var. En önemli noktası burası arkadaşlarım. Bir çay kaşığı da bal koyuyorum. Bal çok güzel bir aroma tat veriyor. Muhakkak deneyin. Bal olur mu tavuğa demeyin. Şimdi hepsini bir güzel homojen olana kadar karıştırıyorum. Benim tavuğum hazır arkadaşlarım. Şimdi ben bunun ağzını örtüyorum ve buzdolabında iki saat kadar dinlendiriyorum. Tavuğum dinlenirken ben diğer malzemelerimi hazırlıyorum. Burada iki tane domates, pardon bir tane domates kullandım. Domatesimi şişe takmak için hangi boyda istiyorsanız o şekilde kesebilirsiniz. İki tane de köy biberi kullandım. Burada üç tane de patatesim var arkadaşlarım. Patatesimi ben garnitür olarak kullanacağım. Tepsimin altına döşeyeceğim. Biberlerimi kalın kalın doğruyorum şişe takılacak şekilde. Sıra geldi patateslere. Patatesleri de istediğiniz şekilde doğrayabilirsiniz. Ben kalın dilimler halinde doğradım.
Patateslerim de hazır. Evet, benim tavuklarım dinlendi. Dolaptan çıkarttım ben onları. Şimdi sıra geldi şişe dizmeye. Tepsimin altına da yağlı kağıt serdim, hazırladım. Böyle çöp şişlerim var. Bir tane domates aldım, geçirdim. İki tane tavuk geçiriyorum. Araya bir tane biber koydum. Tekrar tavuk eti. Kapanışı da domatesle yaptım. Dilediğiniz gibi siz dizebilirsiniz arkadaşlarım. Etim bitene kadar bu şekilde dizmeye devam edeceğim. Bayağı bereketli menü. bir kilodan rahat beş kişilik menü çıkar arkadaşlarım. Tadı da çok güzel oluyor. Bugün ne yapsam diye, ne yemek pişirsem diye düşünen ev hanımları sizin için bir öneri olabilir. Davet sofralarınızda, özel misafirlerinizde büyük övgüler alacağınız bir tarif. Muhakkak deneyin. Ben size tavsiye ediyorum.
Evet, şişlerimi bitirdim arkadaşlarım ben. Patateslerimi kalan sosunun içine ilave ediyorum ve bir güzel karıştırıyorum. Bu da baharatlarla karışsın, lezzetlensin diye. Patateslerimin üzerine yarım tatlı kaşığı kadar tuz ilave ediyorum. Bir güzel karıştırdıktan sonra tepsimin altına döşüyorum. Şimdi üzerlerine sırayla tavuk şişlerimi diziyorum. Evet arkadaşlarım, benim toplamda dokuz tane tavuk şişim çıktı. Ve üzerlerine bir tane yağlı kağıdı ıslatıp seriyorum. Bu şekilde fırına veriyorum. yüz seksen beş derecede bir saat kadar ben pişirdim arkadaşlarım. Yağlı kağıdı hiç üzerinden almadım ve lokum gibi oldu. Çok güzel pişti. Bakın son şekli de bu şekilde. Bulgur pilavıyla istediğiniz e, mezeyle servis edebilirsiniz. Muhakkak tarifimi paylaşın. Kanalıma destek ve abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.